Herkese merhabalar dostlarım. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Keyfiniz yerindedir. Bugün size e, Poco X üç N F C telefonunu nasıl doksan F P S yapacağız, e, onu göstereceğim. Yalnız e, videoyu atlamadan izlemeniz lazım. Çünkü adım adım ilerleyeceğiz. Ona göre e, yapacaksınız. Yoksa olmaz. Hepsini eksiksiz yapmanız lazım. Öncelikle şu uygulamayı indireceğiz arkadaşlar. Şöyle şunu indireceğiz. Şöyle şunu indireceğiz. Ee, bunun linkini de aşağıya size videoda açıklamalara bırakacağım zaten. Oradan tıklayarak indirebilirsiniz. Şöyle ilk önce dosyaya giriyoruz. Dahili depolamaya giriyoruz. Download'a giriyoruz. Bu, bu dosyanın üstüne basılı tuttuktan sonra diğere tıklayıp e, uygulamayı e, backup to P C diyoruz. Ondan sonra tamama basıyoruz. Ben de şu an olduğu için ben basmıyorum. Bastıktan sonra arkadaşlar şöyle giriyoruz. Files'ın üstüne basılı tutuyoruz. Kopyala diyoruz. Geri geliyoruz şöyle. Sonra tekrardan dahili depolama, Android data, buradan P U B G'yi buluyoruz. Şöyle P U B G yapıştır diyoruz arkadaşlar şuradan. Yapıştır dedikten sonra tümüne uygula, üzerine yaz. Sonra tamamdır. Çıkış yapalım bunlardan. Şöyle hesabımıza giriyoruz P U B G'ye. Aziz Allah, ezan okunuyor. Yeni güncelleme de geldi. Şöyle arkadaşlar göstereceğim size ayarlardan grafikler görüyorsunuz. Normalde bunu bu uygulamayı yapmadan önce en fazla aşırı yüksek alıyorsunuz bu arada. Uygulamadan sonra aşırı altmış F P S ve doksan F P S'e kadar şöyle yükseltebiliyorsunuz arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, yorumda belirtirsiniz ayrıyetten yapan arkadaşlar. Ve abone olup like atarsanız da çok mutlu edersiniz beni. Emeğe saygı biraz arkadaşlar. Teşekkür ederim şimdiden. Herkese iyi günler. Selamlar, saygılar.